Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bugün birinci dönem ikinci yazılıdan birlikte yüz almak için çalışacağız. Evet sevgili öğrencilerim, birinci sorumuz, birlikte okuyalım. Ayın atmosferi nokta nokta yaşaması için uygun değildir. Şimdi sevgili öğrencilerim, boşluklara bırakılan yerlere tamamında hangisi açıkta kalır? Evet, bu boşluklara üç tane şıkkımız gelecek. Bir tanesi boşta kalacak. Onu soruyor sevgili öğrencilerim. Şimdi dolduralım. Ayın atmosferi nokta nokta, yani nedir? Canlıların. Buraya C yazıyorum. Canlıların yaşaması için uygun değildir. Sevgili öğrencilerim, C şıkkı gitti. Atmosfer çok ince olduğu için gök cisimleri nokta nokta çarptığında yüzeyinde krater, evet nereye çarpınca oluşurdu? Ay'a çarptığında değil mi sevgili öğrencilerim? B'yi de buraya yazıyorum. Ay'a çarptığında yüzeyinde kraterler ve nedir? Çukurlar oluşur değil mi sevgili öğrencilerim? Ayın yüzeyinde kraterler ve çukurlar vardı. Metinde hangisi boş kalmış oldu? D şıkkı ne yapmış oldu? Boş kalmış oldu sevgili öğrencilerim. Evet, ikinci sorumuz kuvvet sorumuz. Yukarıda verilen dinamometrelerden hangisi ile diğerlerinden daha hassas bir ölçüm yapabiliriz? Sevgili öğrencilerim, baktığımızda bakın üç tane bölüm var. altı Newton. Her biri nedir? iki iki ölçüm yapabilebilir. Hepsini aynı şekilde düşünebiliriz. Fakat sevgili öğrencilerim, dinamometre hassas ölçüm yapması için ne olması lazımdı? İnce olan, bakın esnekliklerine baktığımızda sevgili öğrencilerim üç tane var, iki tane var. Bakın burada kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane var. Fakat burada sevgili öğrencilerim altı tane var. Yani dinamometrede ince olan sevgili öğrencilerim ve neydi? Esnek olan. Neydi? Daha hassas ölçüm yapar değil mi? İnce olan ve esnek olan, bakın gördüğünüz gibi daha esnek nedir? Daha hassas ölçüm yapardı. O zaman şeklimiz nedir? İkinci şeklimiz daha hassas ölçüm yapacaktır sevgili öğrencilerim. Öykü su birikintisinden bir miktar su alıp kavanoza koyuyor. Evet, bu bizim klasik deneyimiz değil mi? Kavanozun içine saman, yaprak, nohut, muz kabuğu ekleyip güneş ışığı almayan bir pencere kenarına koyuyor. Bakın bu önemli. Güneş ışığı almayan yer. Daha sonra kavanozdaki sudan bir miktar alıp inceliyor. Öykü yaptığı inceleme sonucunda aşağıdaki canlılardan hangisini gözlemler? Evet, içerisinde örümcek, çekirge meydana gelmez, midye meydana gelmez. Fakat sevgili öğrencilerim, nemli ortamlarda güneş almadığı için ve besin neden bakın samandan, yapraktan, nohuttan besin emilimini sağlıyor ve nemli ortam özelliğini sağladığı için ne olurdu suda? Bakteriler oluşurdu sevgili öğrencilerim. Cevabımız C'dir. Üçüncü sorumuza bakıyorum. Orhan'ın çizdiği bitki resmi aşağıda gördük. Bitkinin kısımları yazmıştır. Buna göre bir bitkinin hangi kısmında meyve ve tohum üretimi? Sevgili öğrencilerim, bunu bilmeliyiz. Meyve ve tohum üretimi ne yapılır? Çiçek kısmında meydana gelir. Kök kısmı neydi? Bitkinin topraktan besin emilimini sağlıyordu. Bu değil. Yaprakları neydi? Fotosentez yapmak için kullanıyorduk. Ee, sevgili öğrencilerim, İki tane çiçek yazılmış. Yani çiçekte sağlam bir tanesinde ne yapacaktı? Gövde yazacaktı. Gövde nedir sevgili öğrencilerim? Bakın burada üzerine gösterelim. Çiçek, meyve ve tohum için gövde dik durmasını sağlıyor değil mi bizim gövdemizin? Evet, yaprak fotosentez, kökte topraktaki ne yapıyordu? Besinleri, emilimleri ne yapıyordu? Su emilimini ve besin emilimini sağlıyordu sevgili öğrencilerim. O zaman cevabımız çiçek olacak. Evet, dördüncü sorumuz kuvvet hareketli cisimlerin hareket yönlerini değiştirebilir. Şimdi doğru, kuvvetle ilgili üç tane bilgi verilmiş. Doğru mu diye soruyor. Bakın burada attığı top ne yapmış sevgili öğrencilerim? Bakın vurunca bakın bu şekilde gelmiş. Buradan yön değiştirmiş. Veya bu arkadaş attıysa buradan vurmuş, yön değiştirmiş. Kuvvet ne yapabilir? Cisimlerin yönlerini, hareket yönlerini değiştirebilir. Bu doğrudur sevgili öğrencilerim. Birinci şekil doğrudur. İkinciye bakıyorum. Kuvvet cisimlerin rengini değiştirebilir. Hayır. Kuvvet cisimlerin rengini değiştirmez. Bu yanlıştır. Renkler nedir? Sevgili öğrencilerim, diğer renklerin karışımlarıyla veya ışıkla değişir. Kuvvetle değişmez. Kuvvet cisimlerin şekillerini değiştirebilir. Bakın asılmış, uzamış. Az asılırsa ne yapma? Az kuvvet uyguladığında şekli farklı olmuş gördüğünüz gibi. Şekillerini ne yapabilir? Değiştirebilir. O zaman birinci şeklimiz ve sevgili öğrencilerim üçüncü şeklimiz doğrudur. Cevabımız bir ve pardon bir ve üçtür sevgili öğrencilerim. Yani D şıkkıdır. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdakilerden kaç tanesi memeli hayvanlar grubuna grubunda değildir diye soruyor sevgili öğrencilerim. Dikkat edelim. Memeli balina suda yaşayan memelilerdendir. Koyun zaten memelidir. Köpekler memelidir. Bu üçünü zaten biliyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, kurbağa sevgili öğrencilerim nedir? Omurgalıdır fakat memeli değildir. Kelebek omurgasızlar grubunda zaten memeli değildir. Yarasayı biliyoruz, memeliler grubundadır. Kaplumbağa sürüngenler grubunda e, memeli e, değildir sevgili öğrencilerim. Solucan da nedir? Omurgasızlardadır zaten. Memeliler grubunda zaten değildir. Penguenimiz deniz kuşu olarak geçer. Bu da memeliler grubunda değildir sevgili öğrencilerim. O zaman saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş. beş tanesi memeli değildir sevgili öğrencilerim. Evet, aşağıda verilen terimlerden ortak özelliğini yazmak istersek, dört tane verilmiş, ortak özelliğini yazmak istersek hangisi yanlış olur diye soruyor. Bakalım şimdi. Bakın konserve yapma, pastörize yapma, tuzlama yapma, kurutma yapma. Sevgili öğrencilerim, bunlar besinlerin bozulmasını engellemek için ne yapılır? Evet, kurutma, tuzlama, pastörize etme, konserve yapma kullanılır. Besinleri saklamak için zaten bu şekilde kullanırız. Besinleri mikroskopik canlıların etkilerinden korumak için de ne yaparız? Tuzlarız, kuruturuz, konserve, pastörize ederiz. Fakat mantarların yararını artırma yöntemlerinden değildir ortak olan sevgili öğrenciler.
Evet, yedinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki düzenekleri kuran Ceren bir oyuncak arabayı eğik düzlemlerin en üst noktasından serbest bırakıyor ve gözlemliyor. Evet, bakın buzlu zemin, beton zemin ve halı zemin. Buna göre hangisine ulaşır demiş sevgili öğrencilerim. Baktığımız zaman ikinci zeminde araba daha kolay mı hareket eder? Beton zemin üzerinde bakıyoruz sevgili öğrencilerim. Daha mı kolay hareket eder? Buzlu zeminde mi daha kolay hareket eder? Sevgili öğrencilerim nedir? Buzlu zeminde daha rahat hareket eder. Beton zemine göre bu ulaşamayız sevgili öğrencilerim. Arabanın temas ettiği zeminler hareketi zorlaştırabilir. Arabanın temas ettiği zeminler hareketi zorlaştırabilir. Tabii ki de buna ulaşabiliriz. Çünkü buzlu zeminden daha kolay, beton zeminden biraz daha e, yavaşlar. Halı zeminde ise nedir sevgili öğrencilerim? Daha yavaş hareket eder. O zaman temas edilen zeminler değiştiğinde, farklılaştığında nedir? Hareket yavaşlayabilir, zorlaşabilir. Bu kanıya ulaşabiliriz. Doğrudur. Diğerlerine bakalım. Araba en kolay bir. Bakıyorum en kolay bir. Doğru. Evet, daha sonra üç numaralı zeminde yol alır. Hayır, daha sonra ikide olacak beton. En son üçte olacak. Burayı bir yerine iki yazması gerekiyordu. Bunu da yanlış yapmış sevgili öğrencilerim. Evet, yanlış olmuş. O zaman D'ye de bakıyorum. Birinci zeminde araba diğer zeminlere göre daha zor hareket eder. Tam tersi. Buzlu zeminde arabamız nedir? Daha kolay hareket eder sevgili öğrencilerim. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, sekizinci sorumuz. Cismin şeklini değiştirebilir. Evet, cismi yavaşlatabilir ya da hızlandırabilir. Neden bahsediyoruz? Sevgili öğrencilerim, bizler kuvvetin özelliklerinden değil mi? Az önce yukarıda da gördük. Gelen cisme bu diyelim ki hareket e, kuvvet uyguladığımızda ne yapar? Mesela raketlerle yön değiştirmişti. Onu gördük. Cismi yavaşlatabilir. Evet, giden bir hareket eden nesnenin tersine kuvvet uygularsak yavaşlatır. Aynı yönde uygularsak ne olur? Hızlanabilir. Bunlar kuvvetin özellikleridir sevgili öğrencilerim. Mehmet koridor ıslak olduğu için yürürken düşmüştür. Aşağıdakilerin hangisi yapılsaydı Mehmet düşmezdi? Yani bakın ıslak kayganlığı artırdı. Sevgili öğrencilerim ne olmuş oldu? Çocuk düşmüş oldu. Tam tersini yapmamız lazım. Koridora yağ dökmek. Hayır, bu daha da düşürmeye e, sebep olur. Koridora fayans düşürürsek, e, kaplarsak bu da kayar, düşürür sevgili öğrencilerim. Bakıyorum. Koridora halı döşeseydik. Yani ne yapardık? Sürtünmeyi artırsaydık ne olur sevgili öğrencilerim? Düşmeyi azaltmış, engellemiş olurduk. Koridor kurulanıp cilalansaydı yine bakın kayganlaşırdı. E, sürtünme azalırdı sevgili öğrencilerim. Sürtünmeyi artırmalıyız ki kaymayı engelleyelim. Cevabımız C şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisi amacı sürtünme kuvvetini azaltmaktadır? Sürtünme kuvvetini azaltmak nedir sevgili öğrencilerim? Evet, kayganlığı artıracaktır değil mi? Futbolcuların ayakkabılarının çivili olması, evet, sürtünmeyi artırmak için değil mi? Kaymasınlar diye. Bu değildir. Buzlu yollara kum dökülmesi de sevgili öğrencilerim nedir? Sürtünmeyi artırır. Bu da değildir. Evet. Makine yağlarının yağlanması. Makine parçalarının yağlanması nedir sevgili öğrencilerim? Sürtünmeyi azaltır. Evet, birbirlerine sürtünme olmadığı için daha kaygan hale gelir. Zarar görmez. Bu bizim aradığımız cevap C'dir. Yerine bakalım. Arabaların kışlık lastiklerinin girintili çıkıntılı olması da sürtünme artsın ki yola daha kolay tutunsun içindir sevgili öğrencilerim. Azaltmak sadece makine parçalarının yağlanıp birbirlerine sürtünmesini engellemek, aşınmayı engellemek içindir. on bir. Öğretmen ne demiş? Sürtünmenin günlük yaşamdaki olumsuz etkilerini örnek verin demiş. Olumsuz etkisi, bakın dikkat edelim. Bakalım hangisi örnek doğrudur demiş. Elif, buzlu yollarda araçların kaymaması için tekerleklere zincir takılması. Bu olumlu bir yöndür sevgili öğrencilerim. Bize olumsuz kısmını sorduğu için olmaz. Hareket halindeki araçların frene basıldığında durması, bu da kazaları engeller nedir? <coughs> Olumlu bir yöndür. Ayşe, insanların uçaktan paraşütle atlaması da nedir? İnsanlar yere çakılmaz değil mi? Ee, ölmezler. Bu da bizim için olumlu bir şeydir. Ahmet, makinelerin çalıştıktan bir süre sonra ısınması. Evet, bakın bu sürtünmeden dolayı işte zaten bunu azaltmak için yağlama yapıyorlar değil mi sevgili öğrencilerim? Bu olumsuz bir şeydir. Bu olumsuzluğu ortadan kaldırmak için yağlama yapılıyor zaten. on iki. Aşağıdakilerden hangisi kuvvet birimidir? Evet, kuvvet birimi Newton'dur sevgili öğrencilerim. Bunu bileceğiz. Litre sıvılar için, gram kütleler için, metrede uzunlukları ölçmek içindir. Kuvvet ölçmek için de Newton, yani ne yazıyoruz ya, Newton bunun için kullanıyoruz. Hangisi resimdeki canlıların ortak özelliği değildir? Yani burada ne görüyoruz sevgili öğrencilerim? Kuşları görüyoruz. Burada da ne görüyoruz? Yılan görüyoruz değil mi sevgili öğrencilerim? Kuşlar ve yılanların ortak özelliği değildir. Evet, ikisi de omurgalıdır. Evet, bu ortak özelliktir sevgili öğrencilerim. Et ile beslenir. İkisi de, bu da doğrudur sevgili öğrencilerim. Devamında ne var? Bakıyorum. Evet, yumurta ile çoğalırlar. Evet, kuşlarda, yılanlarda yumurta ile çoğalır. Fakat derilerinin tüylerle kaplı olması, evet, yılanlar için böyle bir ortak özellik yoktur. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, on dördüncü soruya geliyorum şimdi sevgili öğrencilerim. Resimdeki canlı için, evet, hem karada hem suda yaşar. Kurbağa değil mi sevgili öğrencilerim bu? Evet, doğrudur. Evet, kurbağalar omurgalı bir hayvandır. Omurgalı sınıfında kurbağalar ayrı değil mi sevgili öğrencilerim? Başkalaşım geçirirler. Evet, doğduklarında şu anki haline benzemezler. Başkalaşım geçirerek gelişirler. Evet, doğurarak çoğalırlar demiş. Hayır, kurbağalar doğurarak değil yumurtlayarak çoğalır sevgili öğrencilerim.
Evet, bakalım. Canlılar vücutlarındaki yapısal özelliklerine göre sınıflandırılır. Evet, K, L, M şeklinde sınıflandırılmış. Bunlara göre bakalım hangileri doğrudur demiş. K canlısı karada yaşar, akciğer solunum yapar, <coughs> yavrusunu sütle benzer. Evet, neden bahsediyor sevgili öğrencilerim bize? Memeliler grubundan bahsediyor değil mi? Evet, anlatılan özellikler nedir? Memelilerin özellikleridir. L canlısı denizde yaşar, solungaç solunumu yapar. Bunlar da bize neden bahsediyor? Balıklar olabilir veya kurbağa lavraları olabilir sevgili öğrencilerim. M canlısı denizde yaşar, akciğer solunumu yapar, yavrusunu sütle besler. Bu da e, denizlerdeki memeli sevgili öğrencilerim. Bunlar da memelidir fakat denizlerdeki memelilerdir. Bunlara göre bakalım şimdi. K ve M canlıları memelilerdir. Evet, K ve M memelilerdir. Doğrudur. L canlısı bir balık türü olabilir. Evet, bu da zaten doğrudur. K ve M canlıların vücutlarında omurga bulunur. Memeliler zaten nedir? Omurgalılar grubunda olduğu için hepsi de bir, iki ve üç hepsi de doğrudur sevgili öğrencilerim. Devam ediyoruz. En fazla elli Newton büyüklüğündeki kuvveti ölçebilen bir dinamometrenin ölçüm çubuğu on bölmelidir. Bakın elli ölçebiliyormuş, on ölçüm varmış. Bakın böldüğümüzde ne olur? Her bölme ne yapar sevgili öğrencilerim? beş Newton ölçebilir. Yani bu her bölme nedir? beş, beş, beş şeklinde olacak. Buna göre şekildeki F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Bakın bir bölüm beşti. dört tane bölüm olduğu için beş çarpı dört ne olur sevgili öğrencilerim? Buradan yirmiyi bulmuş oluruz. on yedinci sorumuz dünya için hangileri doğrudur? Dünya kendi etrafında dönme hareketi yapar. Bu doğrudur. Dünya güneş etrafında dolanır. Yani dolanma hareketi yapar. Bu da doğrudur. Dünya ayın etrafında değil, ay dünyanın etrafında olur. üç yanlıştır. Cevabımız sadece nedir? bir ve iki, yani C şıkkıdır sevgili öğrencilerim. Evet, on sekizinci sorumuz. Tatlı ve tuzlu sularda yaşarlar. Evet. Vücutları pullarla kaplı. Bakın pullarla kaplı balıkları kastediyor. Yumurta ile çoğalır balıklar. Hamsi, sazan, palamut da zaten nedir? Balıkların özelliğidir. Bakmaya gerek yok. Bize balıkların özelliklerinden bahsediyor sevgili öğrencilerim. Çiçeğin kısımlarını çizerek isimlerini yazınız. Bakın toprak kısmını yapalım. Toprağın altında çiçeklerin neleri var sevgili öğrencilerim? Kökleri var değil mi? Ondan sonra bakın yukarıya doğru bizim gövdemiz çıkıyor. Gövde uzun yapalım şöyle. Buralarında gövdenin yapraklar olabiliyor. Şöyle biraz daha birkaç tane yapraklar yapalım. Şöyle. En üstte de burada sevgili öğrencilerim neler var? Çiçeklerimiz var sevgili öğrencilerim. Buraya kök yazacağız. Toprağın altındaki kısımlarına. Burası dik durmasını sağlayan hangi kısmı sevgili öğrencilerim? Gövde kısmı değil mi? Buraları gövdeleridir. Buralarda neydi? Bitkinin yaprakları değil mi sevgili öğrencilerim? Bunlarla ne yapıyordu? Fotosentez yapıyoruz değil mi? En tepesindeki neydi? Besin ve tohumların <coughs> pardon meyve ve tohumların olduğu kısımda neydi sevgili öğrencilerim? Burada da çiçekleri vardı sevgili öğrencilerim. Bu şekilde yazıp gösterebilirsiniz. Şekildeki dinamometre ile aşağıdaki ağırlıklardan hangisi ölçülemez? Bakın baktığımızda sıfırdan başlamış dört, sekiz, on iki, on altı, yirmiye kadar, yirmi Newton'a kadar ölçüm yapabilir. Fakat burada bize yirmi bir Newton vermiş. En fazla yirmi Newton ölçebilen bir dinamometre yirmi bir Newton'u ölçemeyecektir. Bakın bir sıfırdan sonra arada geliyor. Bakın burada ölçebilir. on yedi, on altı ile yirmi arasında burada ölçebilir. on, sekiz ile on iki arasında burada ölçebilir. Fakat yirmi biri ölçüm yapamayız dinamometre ile sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, inşallah buraya kocaman yüz yazıyorum. Yazılıdan yüz alırsınız. Sonraki ders ve yazılarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.